Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi günlerimizi yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Şimdi diyor ki dolma çarşamba günü. Öyleyse burada dolma. Cuma mantı çıkmış. Evet. Taze fasulye dolmadan sonraki bir gün çıkmıştır. Dolmadan sonraki bir gün bir tek boş olan ne var? Perşembe var. Öyleyse perşembe günü taze fasulye çıkmıştır. Pazartesi günü sulu köfte çıkabilir ya da musakka çıkabilir. Salı da aynı şekilde bilinmiyor. Evet, salı günü sulu köfte salı gününün yemeğidir. Doğru olabilir mi? Evet, doğru olabilir. Çünkü e, sulu köftenin hangi gün olduğu belli değil. Perşembe günü çıkan taze yemek fasulyedir. Bu doğru. Evet. Musakka perşembe gününün yemeğidir. Hayır. Musakka ya pazartesi gününün ya da salı gününün yemeğidir. Bu yüzden burada kesinlikle yanlış olan şık C seçeneğidir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Demet, Esra, Fatih ve Gözde'nin Türkçe dersi ikinci yazılı sınavında aldıkları puanlarla ilgili şunlar biliniyormuş. Demet, Esra, Fatih, Gözde. Bunları bir tablo yapalım arkadaşlar. Demet dedim. Esra dedim. Fatih diyorum. Ve Gözde diyorum. Şöyle bir tablo oluşturdum. En düşük puanı alan kişi erkektir diyor. Dolayısıyla Fatih en düşük alacak. Fatih dedik. Şöyle. Alınan puanlar yetmiş, seksen, doksan, yüzdür. En düşüğü Fatih aldıysa Fatih yetmiş puan alacak. Tamam. Demet'in puanı Esra'nın puanından düşüktür diyor. Gözde yüz tam puan almıştır diyor. Gözde'ye de yüz yazdım arkadaşlar. Ne kaldı geriye? seksen ve doksan kaldı. Ben şunu biliyorum bir de. Demet'in puanı Esra'nın puanından düşüktür diyor. Demet o zaman seksen, Esra o zaman doksan aldı. Puan dağılımı bu şekilde oldu. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz, ulaşılamaz? A. Esra Fatih'ten yüksek almıştır. Esra doksan almış, Fatih yetmiş almış. Doğru. A gitti. B. Esra ile Demet Gözde'den yüksek puan almışlardır diyor. Hayır arkadaşlar, Gözde yüz aldığı için B kesinlikle yanlıştır. Yani Gözde'den yüksek alan yok. C. seksen puan alan kişi Demet'tir. Evet, Demet seksen almış. D. Fatih en düşük puanı almıştır. Evet, Fatih en düşük puanı almıştı. Zaten bunu söylemişti. En düşük puanı alan kişi erkektir. E bir tane erkek olduğuna göre Fatih en düşük puanı almıştır. C, D de gitti. Cevabım B şıkkıdır arkadaşlar.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi Seçil'in salı günü altı saat dersi varmış. Hangi saatler ne olduğunu gösteren bir tablo hazırlamamız isteniyor. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen şöyle tablomuzu oluşturalım. Diyorlar ki ikişer saat olan dersler ard arda işlenmek zorundadır. Tamam. Fen ve müzik dersleri ikişer saat değildir. Öyleyse Türkçe ve matematik ikişer saattir. Tamam. Ee, sabah ilk iki ders matematik değildir. İlk iki ders matematik değilse üç dört ya da beş altı olabilir. Tamam. Ee, son iki ders üst üste aynı derstir. Ee, son iki ders üst üste aynı dersse matematik ilk iki saatte değilse öyleyse son iki saatte ne olabilir? Matematik olabilir. Çünkü e, bir ikide e, Türkçe olursa üç dörtte e, fen ve e, müzik olabilir. Bunlarla alakalı. Evet, müzik dersi fen dersinden öncedir. Şimdi biz Türkçe dersinin, fen dersinin ve müzik dersinin hangi saatlerde olduğunu bilmiyoruz. Ama matematiğin son iki saatte olduğunu biliyoruz. Türkçe dersi sadece ikinci derstir. Bunu söyleyemeyiz. Türkçe iki saat. Öyleyse bu yanlış. Müzik dersi üçüncü ders saatindedir. birde de olabilir, ikide de olabilir. Bunu bilemiyoruz. Bu da yanlış. Dördüncü ders saati fen dersidir. İkinci saat olabilir. Bunu da bilmiyoruz. Müzik dersi beş ve altıncı saatlerdedir. Bunu kesinlikle biliyoruz. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında D şıkkının doğru olduğunu görmekteyiz. Doğru cevap D seçeneğidir.
Cengiz ve Elif çiftinin Sude, Talha, Hale ve Bora adlarında dört çocuğu vardır. Çocuklarla ilgili bilinenler şunlardır. Talha Sude'den büyüktür demiş. Dolayısıyla ne diyelim? Talha büyüktür Sude dedim. Hale Talha'dan küçük. Dolayısıyla Hale'yi ne yapmam gerekiyor? Talha'dan bu tarafı koymam lazım. Sude'den büyüktür diyor. Yani Sude ile Talha arasına Hale girecek. Şöyle diyelim. Talha büyüktür. Hale büyüktür. Sude. Bora en küçük çocuktur diyor. En sona da Bora'yı yerleştireceğim arkadaşlar. Sıralama nasıl oldu? Talha, Hale, Sude ve Bora olarak sıralandı. Dolayısıyla cevabım B şıkkı oldu arkadaşlar. B'de de Talha, Hale, Sude, Bora. Bana ne soruyordu? Buna göre çocukların yaşlarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? B şıkkında verilmiştir. Cevap Bursa.
Suna, Şebnem, Tarık ve Umut adlı öğrenciler, öğrencilerin altını çizdim. Türkçe, matematik, fen ve İngilizce derslerinden proje ödevi alacaklardır. Bununla ilgili bilinenler şunlardır. Şimdi önce dersleri bir çizeyim şöyle arkadaşlar. Hangi ders varmış? Türkçe, matematik, fen ve İngilizce yazdım. Bunlarla ilgili bilinenler şunlardır. Tüm derslerden birer kişi proje ödevi almıştır. Güzel. Türkçe dersinden proje ödevi alan erkektir diyor. Yani Tarık veya Umut. Şöyle diyelim. Tarık, Umut dedim. Türkçe yazdım. Evet. Suna'nın proje ödevi aldığı ders matematik değildir. Güzel. Tarık İngilizce dersinden proje ödevi almıştır. İngilizce dersine Tarık yazarsam arkadaşlar, Türkçe dersinden de proje ödevi alan öğrenci erkek olduğuna göre Umut da Türkçe dersinden almış olur. Umut'u da buraya yazdım. Ee, Suna'nın proje ödevi aldığı ders matematik değilse iki tane ders kaldı. Fendir. Suna'yı buraya yazdım. Başka kim kaldı? Şebnem de matematiğe kalmış oldu. Bu bilgilere göre Şebnem hangi dersten proje ödevi almıştır? Bakın yuvarlak içine alıyorum. Matematik dersinden cevabım Bursa'dır arkadaşlar. Oya'nın odasındaki rafta dört adet bölme vardır. Güzel. Bu bölmelerde ağrı kesici, vitamin, antibiyotik ve göz damlası ilaçları vardır. Öncelikle dört raflı bir bölüm çizelim. iki, üç, dört. Şöyle yaptım. Devam edelim. Her rafta farklı bir ilaç bulunmaktadır. Tamam. En altta bulunan ilaç vitamindir diyor. En alta vitamini yazdık. Vitamin en altta olacak. Vitamini buradan eledim. Göz damlası antibiyotiğin altındadır. Tamam. Vitaminin üstünde ağrı kesici ilaçlar vardır. O zaman üçte ağrı kesici var. Yazdım. Ve ben neyi biliyordum? Göz damlası antibiyotiğin altında. O zaman göz damlası birde olamaz. ikide olabilir. birde de antibiyotik olur. Ee, yazdım buraya da arkadaşlar. Birinciye de antibiyotik yazdım.
Antibiyotik. Bu bilgilere göre ilaçların alt raftan üst rafa doğru sıralanışı, yani şaşırmayın birden dörde değil dörtten bire, yani aşağıdan yukarı sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Vitamin, ağrı kesici, göz damlası, antibiyotik olacak. Vitaminle başlayacak. Ağrı kesiciyle devam edecek. Göz damlasıyla devam edecek ve antibiyotikle bitecek. B şıkkındaki gibi arkadaşlar. Cevabım B şıkkıdır. Ali öğretmen elindeki beyaz, mor, mavi ve sarı renkte balonları Arda, Rasim, Tuna ve Ulaş arasında dağıtacaktır. Bununla ilgili bilinenler şunlardır. Herkes farklı bir renkte balon almıştır. Mor balonu alan kişi Tuna'dır. Öncelikle arkadaşlar kişilerin adını bir yazalım şuraya. Arda, Rasim, Tuna ve Ulaş. Tablom oluşmaya başladı. Bu soruları tablo yaparak çizer, çözerseniz daha pratik olur. Herkes farklı renkte bir balon almıştır diyor. Mor balonu alan kişi Tuna'dır. Tuna'ya mor yazdım. Ve moru eledim buradan. Rasim sarı renkte balon almamıştır diyor. Rasim sarı alamaz. Sarı çarpı koydum. Mavi balonu alan kişi Arda'dır diyor. Maviyi buradan sildim ve Arda'ya yazdım. Beyaz ve sarı kaldı. E, Rasim sarıyı alamıyordu. O zaman beyazı almak zorunda. Rasim'e beyaz yazdık. Ulaş'a da sadece sarı kaldı. Bu bilgilere göre balonları alan kişilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Beyaz balonu alan kişi Arda'dır demiş. Arda mavi balon almış arkadaşlar. Bu yanlıştır. İlk şıktan bulduk gibi. B. Sarı balonu alan kişi Ulaş'tır diyor. Doğru. C. Mavi balon alan kişi Arda'dır. Doğru. D. Beyaz balon alan kişi Rasim'dir. Bu da doğru arkadaşlar. Tablodan kontrol edebilirsiniz. Yanlış olan sadece beyaz balon alan kişi Arda'dır önermesi, yani A şıkkı yanlıştır. Işıl yaz tatilinde Ankara, İzmir, İstanbul ve Edirne'ye gidecektir. Bu şehirleri birden dörde kadar numaralandırıp tatile sırasıyla çıkacaktır. Biz de numaralandıralım tablo çizip. bir, şöyle biraz yakın olmasın. iki, üç ve dört numaralandırdım arkadaşlar. Tablom oluştu, ortaya çıktı. Devam edelim. Ne diyor? Şehirlerle ilgili bilinenler şunlardır. Işıl tatile İstanbul'la başlayacaktır. O zaman bir numara İstanbul.
Yazdım. Yukarıdan da İstanbul'u sildim. Işıl'ın tatilde gideceği son yer Ankara değildir. Ankara son olamaz o zaman. Şuraya Ankara yazıp çarpı yaptım. Işıl son durak olan Edirne'den önce İzmir'e gidecektir. O zaman Edirne son durakmış. dörde Edirne yazdık. Son durak olan Edirne'den önce İzmir'e gidecekmiş. üç numarada arkadaşlar o zaman İzmir. iki numaraya da sadece Ankara kaldı. Buraya da Ankara'ya yazdım. Bu bilgilerden hareketle ikinci ve üçüncü sırada gideceği şehirler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? İkinci ve üçüncü sıraya bakıyoruz. Ankara ve İzmir sırasıyla. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Bu tarz soruları benim gibi tablo çizerek çözdüğünüzde çok kesin ve pratik bir şekilde sonuçlara ulaşmış olursunuz. Cevap Adana.